Dört mevsime hoş geldiniz. Evet, bugünkü hikayemizin konusu dört mevsim. Die vier Jahreszeiten. Dört mevsim. Jahreszeiten, mevsimler. Yani Jahreszeit, mevsim. Die vier Jahreszeiten, dört mevsim. Lisa mag die Natur. Lisa doğayı, tabiatı seviyor. Natur, doğa, tabiat. Sie ist gerne draußen in der Natur. O severek dışarıda. Nerede dışarıda? In der Natur. Doğada. Sie ist gerne draußen in der Natur. Doğada, tabiatta, severek dışarıda. Und genießt die Ruhe und die frische Luft. Ve genießt, genießen, tadını çıkarmak, tadını çıkartıyor. Neyin? Die Ruhe. Und genießt die Ruhe. Yani sakinliğin, sessizliğin, sakinliğin tadını çıkartıyor. Başka? Und die frische Luft. Ve temiz havayı ve temiz havanın tadını çıkartıyor. Lisa hat in der Natur auch einen Lieblingsplatz. Lisa doğada, tabiatta bir favori yeri de var Lisa'nın. Lieblingsplatz, en sevdiği yer, favori yeri. Lisa hat in der Natur auch einen Lieblingsplatz. Dieser Platz ist nur etwa fünf Minuten von ihrem Zuhause entfernt. Dieser Platz, bu yer, ist nur etwa fünf Minuten, o sadece aşağı yukarı beş dakika, etwa fünf Minuten, beş dakika, e, yaklaşık beş dakika von ihrem Zuhause entfernt. Evinden uzaklıkta. Yani bu yer evinden sadece beş dakika uzaklıkta. beş dakikaya yakın uzaklıkta. Um dorthin zu kommen, muss Lisa nur ein Stück Straße laufen. Oraya varmak için, um dorthin zu kommen, muss Lisa nur ein Stück Straße laufen. Lisa'nın sadece bir bölüm cadde, bir bölüm sokak yürümesi lazım. Yani ein Stück Straße, bir sokağın bir bölümünü yürümesi gerekiyor. Laufen burada, laufen dediğim daha çok hikayede anlatmıştım bunu. Her zaman koşmak anlamına gelmiyor. Aslında koşmak ama yani burada yürümek anlamında. Und dann über einen steinigen Weg ins Feld. Ondan sonra und dann über einen steinigen Weg. Bir taşlı yolun üzerinden nereye? Ins Feld, tarlaya. Das letzte Stück geht steil bergauf. Das letzte Stück, son bölüm, geht steil bergauf. Dik yokuş yukarı çıkıyor. Bergauf, yokuş yukarı. Yani Berg dağ aslında ama bergauf yokuş yukarı. Yani steil de dik. Dik bir şekilde yokuş yukarı çıkıyor. Son bölüm.
Dann ist Lisa endlich da. Sonunda o zaman Lisa orada. Ganz oben auf einem kleinen Hügel steht ein Kastanienbaum. Ganz oben, tam yukarıda, en yukarıda, auf einem kleinen Hügel, küçük bir tepenin üzerinde, steht ein Kastanienbaum. Bir kestane ağacı duruyor. Kastanienbaum, kestane ağacı. Bu Kastanienbaum tabii ki birleşik yazılıyor aslında, bitişik yazılıyor. Burada sadece okumak için kolaylık olsun diye buraya bir tire koymuşlar. Wenn Lisa auf dem Hügel unter dem Baum sitzt, kann sie über das ganze Dorf schauen. Wenn Lisa auf dem Hügel unter dem Baum sitzt, Lisa tepenin üzerinde ağacın altında oturursa, kann sie über das ganze Dorf schauen. Tüm köyün üzerinden bakabilir veyahut tüm köyü de görebilir. Der Platz unter dem Kastanienbaum ist der Lieblingsplatz von Lisa. Der Platz, o yer, unter dem Kastanienbaum, kestane ağacın altındaki yer, ist der Lieblingsplatz von Lisa. Lieb, Lisa'nın en sevdiği yerdir. Lieblingsplatz. Evet, bu da bitişik yazılıyor. Lisa sitzt dann unter dem Baum und freut sich über die Aussicht. Lisa sitzt dann unter dem Baum. Lisa o zaman ağacın altında oturuyor. Und freut sich ve seviniyor. Neye seviniyor? Über die Aussicht. Manzaraya seviniyor. Aussicht, manzara. Oder sie liest ein Buch. Ya da bir kitap okuyor. Oder sie macht ein Picknick. Ya da bir piknik yapıyor. Oder sie ruht sich aus. Ya da dinleniyor. Lisa findet den Kastanienbaum zu jeder Jahreszeit toll. Lisa kestane ağacını her mevsimde muhteşem buluyor. Lisa findet den Kastanienbaum zu jeder Jahreszeit toll. In jeder Jahreszeit sieht der Kastanienbaum anders aus. In jeder Jahreszeit, her mevsimde, sieht der Kastanienbaum anders aus. Kestane ağacı farklı görünüyor. Her mevsimde kestane ağacı farklı görünüyor. Die Blätter verändern sich. Yapraklar değişiyor. Und die Geräusche rund um den Kastanienbaum verändern sich. Und die Geräusche ve sesler, hışırtılar, sesler, Geräusche rund um den Kastanienbaum, tüm kestane ağacın etrafında, etrafında, çevresinde, kestane ağacın çevresinde değişiyor. Verändern sich. Evet, sesler kestane ağacın etrafında değişiyor.
Frühjahr, ilkbahar. Im Frühjahr sieht der Baum noch sehr kahl aus. Im Frühjahr, ilkbaharda sieht der Baum noch sehr kahl aus. Ağaç daha çok çıplak görünüyor. Kahl, kel, çıplak, kabak, yapraksız anlamına geliyor burada tabii ki. Im Frühjahr sieht der Baum noch sehr kahl aus. İlkbaharda ağaç daha çok çıplak görünüyor. An den Ästen sind dann keine Blätter. An den Ästen, dallarda, Ast, Dal, Äste, dallar. An den Ästen, dallarda sind dann keine Blätter. O zaman yaprak yok. Aber etwas später im Frühjahr kommen die Knospen. Ama biraz daha geç, ilkbaharda daha sonra kommen geliyorlar. Ne geliyorlar? Die Knospen. Knospe tomurcuk. Tomurcuklar geliyorlar. Tomurcuklar çıkıyorlar. Aber etwas später im Frühjahr kommen die Knospen. Daraus wachsen die hellgrünen Blätter. Bundan, daraus wachsen, büyüyorlar, yetişiyorlar. Ne? Die hellgrünen Blätter. Açık yeşil rengindeki yapraklar büyüyor, bitiyor. Die Blätter am Baum wachsen schnell und werden immer größer. Die Blätter am Baum, yap, ağaçtaki yapraklar wachsen schnell, çabuk bitiyorlar. Und werden immer größer ve gittikçe büyüyorlar. Im Frühjahr kann Lisa unter dem Baum die ersten Vögel hören. Im Frühjahr, ilkbaharda, kann Lisa unter dem Baum, Lisa ağacın altında die ersten Vögel hören. İlk kuşları duyabiliyor. Die Vögel beginnen dann mit dem Nestbau. Die Vögel, kuşlar beginnen, başlıyorlar dann o zaman ne, neye başlıyorlar? Mit dem Nestbau. Evet, yuva inşaatlarına başlıyorlar. Nestbau, yuva inşaatları, yuva yapmaları. Nest, yuva. Nestbau, yuva inşaatı. Lisa findet es toll, wenn die ersten warmen Sonnenstrahlen kommen. Lisa findet es toll. Lisa muhteşem buluyor onu. Neyi? Wenn die ersten warmen Sonnenstrahlen kommen. Wenn die ersten ilk warmen Sonnenstrahlen, sıcak güneş ışınları geldiğini, geldiğini muhteşem buluyor Lisa. Die Sonnenstrahlen wärmen Lisa. Güneş ışınları Lisa'yı ısıtıyor. Sonnenstrahlen, evet, bu da bitişik yazılıyor. Tire yanıltmasın sizi. Sadece kolaylık olsun diye. İki kelime olduğu için yani Sonne güneş, bir de Strahlen ışınlar. Tabii ki birleşiyor bu iki, tek kelimeye.
Die Sonnenstrahlen wärmen Lisa, wenn sie unter dem Baum sitzt. Güneş ışınları Lisa'yı ısıtıyor. Ne zaman? Wenn sie unter dem Baum sitzt. O ağacın altında oturduğu zaman. Evet, kestane ağacını görüyoruz. Lisa freut sich. Lisa seviniyor. Rund um den Kastanienbaum herum wird vieles wieder grün. Kestane ağacının etrafında, çevresinde, rund um den Kastanienbaum herum, evet, kestane ağacın etrafında wird vieles wieder grün. Çok, çok şey tekrar yeşilleniyor. Es wird wieder grün. Yeşil oluyor. Yani yeşilleniyor çoğu şey. Erste kleine Blumen wachsen dann. İlk küçük çiçekler o zaman bitiyor. Yani büyüyor. Später im Frühjahr wachsen dann auch die ersten Blüten an dem Kastanienbaum. Später im Frühjahr, daha sonra ilkbaharda, wachsen dann auch die ersten Blüten. O zaman ilk çiçekler de bitiyor. Nerede? An dem Kastanienbaum. Kestane ağacında. Die Blüten sind weiß. Çiçekler beyaz. Evet, burada görüyoruz beyaz çiçekleri kestane ağacında. Und die Blüten sehen fast ein bisschen aus wie eine Kerze. Und die Blüten ve o çiçekler sehen fast ein bisschen aus wie eine Kerze. Neredeyse az birazcık da muma benziyorlar. Kerze, mum. Fast, neredeyse, ein bisschen, birazcık muma benziyorlar. Sommer, yaz. Im Sommer ist der ganze Baum voll mit grünen Blättern. Im Sommer, yazın, ist der ganze Baum, tüm ağaç, voll, dolu. Neyle dolu? Mit grünen Blättern, yeşil yapraklarla dolu. Im Sommer ist der ganze Baum voll mit grünen Blättern. Die Blätter sehen ganz besonders aus. Yapraklar çok özel görünüyor. Die Blätter sehen ganz besonders aus. Die Blätter haben mehrere Spitzen. Yaprakların çok çok fazla fazla yani uçları var. Sie sehen fast aus wie ein Fächer. Onlar neredeyse bir yelpazeye benziyor. Fe, fa, Fächer, yelpaze. Sie sehen fast aus wie ein Fächer. Onlar neredeyse bir yelpazeye benziyor. Der Baum ist jetzt ein toller Schattenspender. Der Baum, ağaç, ist jetzt, şimdi idir, nedir? Ein toller Schattenspender. Muhteşem bir gölge spen, Spender, bağışlayıcı. Ama biz gölge bağışlayıcı diyemiyoruz. Schatten gölge.
E, gölge sağlayıcı. Der Baum ist jetzt ein toller Schattenspender. Ağaç şimdi muhteşem bir gölge sağlayıcı. Das heißt, bu demek, unter dem Baum ist Schatten. Ağacın altında gölge var. Wenn Lisa unter dem Baum in dem Schatten sitzt, ist es auch im Sommer schön kühl. Wenn Lisa unter dem Baum in dem Schatten sitzt, Lisa ağacın altında gölgede oturunca, oturduğunda ist es auch im Sommer schön kühl. Yazın da çok serin, schön kühl, güzel serin burada diyor ama tabii ki biz böyle Türkçe'de demeyiz. Yani çok serin. Bu e, biraz da işte e, hani e, bir duygu katıyor. Schön, schön kühl, yani güzelce, çokça serin. Evet, wenn Lisa unter dem Baum in dem Schatten sitzt, ist es auch im Sommer schön kühl. Yazın da çok serin. Lisa e, ağacın altındaki gölgede oturduğu zaman. Der Baum ist, der Baum ist im Sommer voller Leben. Yazın ağaç hayat dolu. Der Baum ist im Sommer voller Leben. Hayat dolu, voller Leben. Das heißt, bu demek, in dem Baum leben ganz viele Tiere. In dem Baum, ağaçta leben, yaşıyorlar, ganz viele Tiere. Bir sürü hayvan yaşıyor. Zum Beispiel, misalen, Vögel, kuşlar, Insekten, böcekler, Eichhörnchen, sincaplar, Eichhörnchen, sincap, çoğulu da e, Eichhörnchen. Und auch um den Baum herum ist vieles los. Und auch um den Baum herum, ağacın etrafında da bir sürü şey var. Çok, çok olay var. Ist vieles los. Çok oluyor. Ne oluyor ağacın etrafında? Lisa sieht viele Wanderer und Fahrradfahrer, weil viele Menschen jetzt gerne etwas draußen unternehmen. Lisa sieht viele Wanderer, Wanderer, gezgin, e, seyyah, van, wandern, kırsalda, tarlada, yaylada gezinti yapmak, wandern. Wanderer da bu gezgin, buralarda gezen kişi. Lisa sieht viele Wanderer und Fahrradfahrer ve bisikletçi görüyor. Weil viele Menschen jetzt gerne etwas draußen unternehmen. Çoğu insanlar şimdi, çünkü çoğu insanlar severek dışarıda faaliyet yap, yaptıkları için, severek yaptıkları için. Neden? Yaz geldi. Geziyorlar, bisiklet sürüyorlar.
Wenn Lisa ganz genau hinschaut, kann sie an einigen Ästen kleine Kugeln sehen. Wenn Lisa ganz genau hinschaut, Lisa tam dikkatlice, dikkatlice bakarsa, ganz genau hinschauen, dikkatlice bakmak, kann sie an einigen Ästen kleine Kugeln sehen. Bazı dallarda küçük toplar veyahut mermiler, aslında Kugel mermi, e, misket anlamına geliyor ama e, küçük toplar görebilir. Bazı dallarda, an einigen Ästen. Dikkatlice bakarsa, wenn sie genau hinschaut. Die Kugeln sind grün und haben kleine Stacheln. Toplar yeşil ve onların küçük dikenleri var. Stacheln, dikenler. Stachel, diken, Stacheln, dikenler. Onların küçük dikenleri var. Die Stachel. In den Kugeln sind später dann die Kastanien. O toplarda sonradan o kestaneler var. Kastanien, kestaneler. Mit den Kastanien kann man etwas Schönes basteln. Kestaneler ile, mit den Kastanien kann man etwas Schönes basteln. Güzel bir şeyler yapılır. Basteln yani el işleri yapmak. El işleriyle bir güzel bir şeyler yapılır kestanelerle. Eichhörnchen und andere Tiere essen diese Kastanien. Eichhörnchen, sincaplar und andere Tiere ve başka hayvanlar essen diese Kastanien. Bu kestaneleri yiyorlar. Evet. Almanya'da şöyle bir şey söyleyeyim, bir ek yapayım. Ee, hayvanlar yiyor diyor ya, biz de tabii ki biz de burada yiyoruz kestaneleri. Ama oradaki dışarıda, hani kendim de tabii ki gördüğüm şehir içinde bir sürü kestane ağacı var. Ama onlara hani yenilebilir kestane demiyorlar. Onlara biz herhalde bu at kestanesi diyoruz onlara. Onlar e, yenilen yenilebilen kestanelere Marone diyorlar. Maronen. O kestane, yenilebilen kestaneler. Hani bizim dışarıda satın aldığı, aldı, alabildiğimiz kestaneler magun. Bu kestaneler daha çok at kestaneleri. Hayvanların daha çok yediği kestaneler. Ama onlar da tabii ki yiyor. Ben çocukken yedim yani, sokakta toplayıp yedim. Ee, tabii şehir içinde, büyük şehirdeydim. Onları yedim ben. Ama Almanlara garip geliyordu. Onlar hayatta alıp o kestaneleri yemezler.
Herbst, sonbahar. Im Herbst färben sich die Blätter bunt. Sonbaharda yapraklar renklenir. Bunt färben, renklenmek. Yani bunt aslında renkli, färben de renklenmek aslında o da renklenmek, e, renkleşmek, färben. Yapraklar renkleşiyor diye tercüme edebiliriz biz burada sonbaharda. Manche sind gelb, bazıları sarı, oder braun ya da kahverengi, oder orange ya da turuncu renginde. Dann fallen die Blätter irgendwann auf den Boden. Sonra yapraklar, yapraklar bir zaman irgendwann yere düşüyorlar veyahut yere dökülüyorlar. Dann fallen die Blätter irgendwann auf den Boden. Aus den stacheligen Kugeln fallen die Kastanien auf den Boden. Aus den stacheligen Kugeln, dikenli toplardan kestaneler yere düşüyor. Fallen die Kastanien auf den Boden. Aus den stacheligen Kugeln fallen die Kastanien auf den Boden. Dikenli toplardan kestaneler yere düşüyor. Wenn Lisa unter dem Baum sitzt, kann sie den Eichhörnchen zuschauen. Lisa ağacın altında oturduğu zaman, wenn Lisa unter dem Baum sitzt, kann sie den Eichhörnchen zuschauen. Sincapları izleyebilir, seyredebilir. Zuschauen, seyretmek. Die Eichhörnchen sammeln Kastanien. Sincaplar kestane topluyorlar. Sammeln, toplamak. Die Kastanien verstecken sie dann. Kestaneleri sonra saklıyorlar. Verstecken, saklamak. Damit sie im Winter etwas zu essen haben. Kışın yenebilecek bir şeyleri, yiyebilecek bir şeyleri olması için. Damit sie im Winter etwas zu essen haben. Winter, kış. Wenn der Winter kommt, ist es ruhig bei dem Kastanienbaum. Kış gelince kestane ağacın yanında sessizdir, sakindir. Wenn der Winter kommt, ist es ruhig bei dem Kastanienbaum. Lisa ist dann nur noch selten bei dem Kastanienbaum, weil es richtig kalt ist. Lisa ist dann nur noch selten. Lisa o zaman çok nadir bei dem Kastanienbaum, kestane ağacın yanında. Neden? Weil es richtig kalt ist. Çünkü gerçekten çok soğuk olduğu için. Weil es richtig kalt ist. Çok soğuk ol, gerçekten çok soğuk olduğu için. Im Winter sind keine Blätter am Baum. Kışın ağaçta yaprak yok. Im Winter sind keine Blätter am Baum. Und auch keine Kastanien. Ve kestane de yok. Der Baum ist kahl, ağaç çıplak. Manchmal liegt auf den Ästen auch Schnee.
Manchmal bazen liegt auf den Ästen dallarda duruyor. Ne, ne duruyor? Auch Schnee. Kar. Yani oluyor. Bazen ağaç, ağacın dallarında kar da oluyor. Schnee und Kälte machen dem Baum nichts aus. Schnee und Kälte, kar ve soğuk machen dem Baum nichts aus. Ağacı etkilemiyor. Macht dem Baum nichts aus. Nichts ausmachen. Etkilememek, rahatsız etmemek. Onu etkilemiyor ağacı. Unter dem Baum sieht man im Winter nur wenige Pflanzen. Unter dem Baum, ağacın altında, sieht man im Winter nur wenige Pflanzen. Kışın çok az bitki görünür. Unter dem Baum sieht man im Winter nur wenige Pflanzen. Pflanzen, bitkiler. Es ist ganz still, çok sakin. Keine Geräusche sind zu hören. Hiçbir ses duyulmuyor. Weil viele, viele Tiere im Winter schlafen. Çoğu hayvanlar kışın uyuduğu için. Çoğu hayvanlar kışın uyuduğu için. Weil viele, viele Tiere im Winter schlafen. Oder nur zum Essen aufstehen. Ya da sadece yemek için uyanıyorlar. Dann ist es gut, wenn die Tiere im Herbst viele Kastanien gesammelt haben. Dann ist es gut, o zaman iyidir. Ne iyidir? Wenn die Tiere im Herbst, hayvanlar sonbaharda viele Kastanien gesammelt haben. Çok kes, kestane topladıkları zaman çok iyidir. Aç kalmamaları için. Evet, hikayemiz burada bitti. Umarım faydalı olmuştur. Dört mevsimi de gördük. İnşallah en kısa zamanda yeni hikayeyle buluşuruz. Şimdilik hoşça ve sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.